Herkese esenlikler değerli insanlar. Bugün bir ayet Kur'an'dan okuyacağız. Bir bölümde kutsal kitap İncil'den okuyacağız. Burada ne demek istiyor Allah, onu göreceğiz. Şimdi e, Kur'an'daki okuyacağımız ayet arkadaşlar e, Hac suresinin elli ikinci ayeti. elli ikinci ayet biliyorsunuz şeytan ayetlerine mukabil inmiş bir ayettir. Peygamber e, müşriklere Necm suresini e, okurken orada biliyorsunuz on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki herhalde oralarda e, müşriklerin taptığı putlardan bahseder. E, onlardan bahsederken bu putların Lat, Menat, Uzza, bu putların şefaat edebileceğini de söyler. Böyle söyleyince bütün e, müşrikler Müslümanlarla beraber secdeye kapanırlar falan derken bir dedikodu veya bir şey olur, skandal olur bu. E, peygamberle e, ilgili. Peygamber sonra bunu yani pişman olur böyle dediğine ve arkasından Hac suresi elli ikinci ayeti gelir. E, şeytan söyletti sana bunu der. Biz bütün peygamberleri gönderdik. Hepsine şeytan müdahale etti. Şeytanın böyle bir yeteneği vardır dedi ve peygamberi kurtardı oradan. Şimdi önce bir ayeti bir görelim arkadaşlar. Şu ayeti bir görelim. Evet. Diyanet'ten okuyalım. Senden önce hiçbir Resul ve Nebi göndermedik ki bir şey temenni ettiği zaman şeytan onun bu temennisine dair vesvese vermiş olmaz. Ama Allah şeytanın vesvesesini giderir. Sonra Allah ayetlerini sağlamlaştırır. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Konu bu arkadaşlar. Şeytan peygamberin ağzına vesvese katıyor. Hatta Kur'an'a ayet yazdırmış. Peygamber konuşurken araya kelimeler katıyor şeytan. O kadar güçlü. Şimdi soru nedir soru? Müslümanlara sorumuz şu. Kur'an'da insanın nasıl yaratıldığını da anlatıyor. Şeytanın özelliklerini de anlatıyor. Bakın elli ikinci ayette şeytan peygambere bile müdahale edebiliyor. Yani Kur'an'a ayet yazdırabiliyor şeytan. Bu kadar güçlü. Peki soruyorum şimdi. Bu kadar güçlü bir yaratık, ikisini de yaratan Allah değil mi? İnsanı da yarattı, şeytanı da yarattı. Şeytanın ne kadar güçlü olduğunu biliyor. Peki insanı neden şeytanla sınava çekiyor? Şeytanla imtihan ediyor. Bu bir adalet midir yani? Var mı böyle bir şey?
Şuna benzer bu yani. Bir yere eleman alacaksınız. O alacağınız eleman, elemana sınav yapacaksınız yani. Bu sınava da hem ilkokul mezunlarını sokacaksınız hem de üniversite mezunlarını sokacaksınız. Aynı konudan ikisini beraber sınav yapacaksınız. Kim kazanır? Elbette ki üniversite mezunu kazanacak. İlkokul mezununun kazanması şansı sıfır. Şimdi bakınız Kur'an'ın geneline iki tipleme var. Biri şeytan, Allah'la tartışabilen, Allah'ın yanında, Allah'a kafa tutabilen ve her türlü hüneri olabilen, göz açıp kapayınca bilmem nerelere gidip gelebilen, peygamberine laf söyletebilen, müdahale edebilen bir yaratık. Bir de çok zayıf, aceleci, yaratılmış bir insan. İkisini beraber sınava tabi tutuyor Tanrı. Bunun adaleti var mı yok mu bize söyleyin Müslümanlar. İkinci sorumuz Hristiyan arkadaşlara. Bakınız. Önce bir ayeti okuyalım. Matta dördüncü bölüm. Başlık İsa'nın denenmesi. Ayet bir. Bundan sonra İsa iblis tarafından denenmek üzere ruh aracılığıyla çöle götürüldü. Ruh aracılığıyla çöle götürüldü. İsa kırk gün kırk gece oruç tuttuktan sonra acıktı. Ayet üç. O zaman şeytan yaklaşıp Tanrı'nın oğluysan söyle şu taşlar ekmek olsun dedi. İsa ona şu karşılığı verdi. İnsan yalnız ekmekle yaşamaz, Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşar diye yazılmıştır. beşinci altıncı ayetler. Sonra İblis onu kutsal kente götürdü. Tapınağın tepesine çıkarıp Tanrı'nın oğluysan kendini aşağı at dedi. Çünkü şöyle yazılmıştır. Tanrı senin için meleklerine buyruk verecek. Ayağın bir taşa çarpmasın diye seni eller üzerinde taşıyacaklar. İsa bize şu, şu karşılığı verdi. Tanrı'nın Rabbi denemeyeceksin. Tanrı'nın Rabbi denemeyeceksin diye de yazılmıştır. sekiz. İblis bu kez İsa'ya çok büyük bir dağa çıkarttı. İsa'yı çok büyük bir dağa çıkarttı. Ona bütün görkemiyle dünya ülkelerini göstererek yere kapanıp bana taparsan Bütün bunları sana vereceğim dedi. dokuzuncu ayet bu da. on. İsa ona şöyle karşılık verdi. Çekil git şeytan, Tanrın Rabbe tapacak, yalnız ona kulluk edeceksin diye yazılmıştır. on bir. Bunun üzerine İblis İsa'yı bırakıp gitti. Melekler gelip İsa'ya hizmet ettiler. Şimdi Muhammed gibi İsa yanılmamış yani. <laughs> İblisin dediğini yapmamış ama Muhammed yanılmış, İblisin dediğini yapmış, Kur'an'a ayet yazmış. Şimdi arkadaşlar ne diyor Hristiyanlar? Hristiyan arkadaşlar. Ne diyorsunuz İsa için siz? Diyorsunuz ki bir kısmınız diyorsunuz ki İsa Allah'ın oğludur. Çünkü babasızdır. Allah'ın da oğludur diyorsunuz. Bir kısmınız da diyorsunuz ki hayır, Allah'ın oğlu değil, Allah'ın insanda vücut bulmuş halidir. Yani bir nevi Tanrı'nın kendisidir diyorsunuz. Tıpkı Yakup peygamberin Allah'la güreştiği gibi. Burada da eğer İsa Allah'ın oğlu ise veya Allah'ın İsa'da vücut bulmuş hali ise nasıl olur da Tanrı kendi kendini şeytanla dener ya? Şeytanla deniyor kendisini ya da oğlunu. Şimdi arkadaşlar bu akla mantığa uygun mudur yani? Bir tanrı düşünün, şeytan onu deniyor. Veya bir tanrı düşünün, peygamber gönderiyor ve o peygambere bir şey konuşurken, peygamber topluma bir şey konuşurken ağzına şeytan laf katıyor. Bu kadar akıl mantık dışı metinlerin işte Tanrı kelamıdır diye insanlara sunulması gerçekten abestir ya. Etmeyin tutmayın, şu ayetleri doğru okuyun. Bu ayetleri iyi anlayın. Bu nedir? Şeytan İsa'yı deniyor. Yani Allah'ı deniyor, Tanrı'yı deniyor. Ya da Allah'ın oğlunu deniyor. Şurada ilginç bir cümle var. Aynı zamanda da diyor ki yedinci ayette Tanrın Rabb'i denemeyeceksin diye de yazılmıştır diyor. E niye deneniyorsun o zaman? Niye gidiyorsun şeytanla sınava giriyorsun? Evet, Hristiyan arkadaşlara da Matta dördüncü bölümün Açıklamasını sunduk. Bu nasıl açıklanır? Hangi mantıkla açıklanır? Onu ben bilmem tabii. Tıpkı Hac suresinin elli ikinci ayetindeki akılsızlık, mantıksız, mantıksızlık gibi. Senden önce bir sürü peygamber gönderdik. Hepsine şeytan müdahale etti. O zaman <laughs> insanı nasıl şeytanla sınava sokarsın ya? Bunu bana izah edebilir misin? Esen kalın. Değerli insanlar, cumartesi günü Sayın Profesör Doktor Ali Polat ile canlının oluşumu, canlı yeryüzünde nasıl oluştu? Kutsal kitapların anlattıklarından bir şeyler biliyoruz. Ol dedi, oldurdu. Ama gerçekten yeryüzünde canlılar, ilk hücre, canlı hücre nasıl oluştu? İnsanlar, hayvanlar, bitkiler nasıl oluştu? Çok önemli bir konu, onu göreceğiz. Bütün arkadaşları cumartesi günkü yayına bekliyorum. Gerçekten ben de ilgiyle izleyeceğim. Ee, saat Türkiye saatiyle yirmi birde arkadaşlar. Herkesi bekliyorum yayına, canlı yayına. Esenlikler.